Herkese selamlar arkadaşlar. Geçen hafta Mayıs ayı başı itibariyle, ilk hafta itibariyle piyasaya çok güzel haberler pompalandı. Amerika tarafından çok güzel haberler geldi. Ethereum tarafında bir yükseltme oldu. Pekter yükseltmesi oldu. Ve yani bu haberlerin hepsi Mayıs ayının ilk haftasına sıkıştırılmış. Dolayısıyla Mayıs ayı ilk haftası itibariyle bir yükselişler başladı. Zaten piyasaları bayağı bir dibin dibine sokmuşlardı. Dolayısıyla bir e, hayat verme anlamında e, bir sürü haberi bir anda piyasaya saldılar ve piyasalarda da güzel yükselişler meydana geldi. Şimdi bu hafta e, dünkü haftalık kapamaya bakalım. Bitcoin ne şekilde kapatmış? E, dominansa bakalım. Ethereum Bitcoin grafiğine bakalım. Ve geçen hafta gelen haberlere bakalım. Çok önemli haberler var. Bunlar neymiş? Nasıl etkilemiş piyasayı? Bunlara bakalım arkadaşlar. Dolayısıyla çok önemli bir video olacak. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bir de e, kanala destek olmak için arkadaşlar bir beğeni e, ve videonun altına da yorum bırakırsanız arkadaşlar çok memnun olurum. Kanal takip etmiyorsanız e, takip etmeyi de unutmayın diyerek başlıyorum arkadaşlar. Şimdi Bitcoin geçen haftaki şu mum on bin dolarlık bir mum arkadaşlar. Yani şurada e, doksan üç bin beş yüz dolar civarlarından başladı. doksan dört bin beş yüz doksan beş bine kadar bir yükseliş yaptı. Çok sağlam bir yükseliş yaptı yani. Ve şu kapattığı mum da çok güzel bir mum. Dün akşam da Çin Amerika tarafından güzel bir haber geldi. Anlaştıkları yönünde bir haber geldi. Ek vergi oranlarında anlaştıkları yönünde bir haber geldi. Onunla birlikte dün akşam yüz beş binin de üstüne attı fiyat kendini. Fakat sabah tekrar yüz dört bin seviyelerine doğru geldi. Zaten baktığımızda bakın şurada yedi Nisan'dan bu yana bir, iki, üç, dört, beş tane haftalık mum üst üste yeşil. beş tane yeşil mum var arkadaşlar üst üste. Dolayısıyla bir artık dinlenme periyodu olacaktır. Yani bir yerde dinlenecektir bir miktar. Çünkü çok hızlı bir yükseliş yaptı Bitcoin. Dolayısıyla dinlenmesi de normal. Burada önemli olan şu. Bakın şu mavi sıfır nokta yedi yüz seksen altı Fibonacci çizgisi önemli bir e, direnç seviyesiydi. Bunun üstüne attı. Artık bu çizginin destek olmasını beklemek lazım. Ve bir sonraki hedefin de artık şu üstteki e, tepe çizgisi olan artık yüz on bin dolarları tekrar denemesi beklenir arkadaşlar. yüz on bin, yüz on iki bin dolar seviyeleri e, tekrar denemesi beklenebilir.
Şimdi Ethereum Bitcoin grafiğine baktığımızda burada da şu beyaz çizgi, e, ta öncelerden beri güzel bir destek bölgesi görmüş, e, çizgi. Bakın burada iki bin on dokuz yılında, e, iki defa buradan dönüş yapmış ve bu sefer de yine o çizgiden bir dönüş yapmış gibi gözüküyor. Zaten oralarda bir pozitif uyumsuzluk da gelmiş ve oradan Ethereum'dan bir geri dönüş oldu bu. Ethereum'un Bitcoin karşısındaki grafiği bakın epeydir iki bin yirmi bir yılından beri düşen bir grafiği var ve ilk defa artık yukarı doğru yönlenmiş durumda. E, hacme de baktığımızda ortalamanın üstüne çıkmış bir hacim var. Ethereum şu anda güzel, güçlü duruyor. Zaten iki bin beş yüz otuz altı dolar seviyelerinde şu anda Ethereum. Daha sonra dominansa bakalım. Bitcoin dominansı ne durumda? Bitcoin dominansına da baktığımızda geçen haftaki mum negatif uyumsuzluk verdi şurada tepesinde ve düşmeye başladı. Zaten bu dominans düştüğü için altcoin'lerde de güzel yükselişler meydana geldi. Altcoin'ler bayağı güzel yükseldi. Şu dominans düştüğü sürece bir problem yok. Yani daha da hatta şu kulvarı yitirirse ve şu Ichimoku bulutunu da altına inerse daha da güzel yükselişler devam eder. Yani burası da sanki, e, Fibonacci sıfır nokta yedi yüz seksen altı idi. Artık son, son dönüş yeriydi. Yani genelde burada şu tepeden dibe bir Fibonacci çektiğinizde ya sıfır nokta beşten bir dönüş yapar genelde ya da sıfır nokta altı yüz on sekizden dönüş yapar. Çok güçlüyse, trend çok güçlüyse sıfır nokta yedi yüz seksen altıdan bir dönüş yapması beklenir. Hemen hemen oralara yakın bir yerden bir dönüş yaptı. Ee, bakalım bu dönüş devam edecek mi aşağı doğru? Bunu da ileriki günlerde göreceğiz arkadaşlar. Şimdi bir de Ethereum'un grafiğine bakalım, haftalık grafiğine. Ethereum bakın haftalık mumunu nasıl sağlam bir mum bıraktı. Yani en düşük seviyesi bin yedi yüz elli iki dolar, en yüksek seviyesi iki bin altı yüz dolar seviyesi. Hemen hemen yani sekiz yüz elli do-, e, sekiz yüz elli dolarlık bir mum bir haftada. Yani bir haftada sekiz yüz elli dolarlık bir mum dikti burada, e, Ethereum. Ve bakın şuradaki, e, direnç seviyesine geldi. Onu geçmeye uğraşıyor. Bu haftada, e, bir miktar geçmiş. iki bin altı yüz lira kadar gelmiş. Oradan geri dönmüş. Bunu geçmeye uğraşıyor, e, şu an. Burası bir direnç artık. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. iki bin beş yüz yirmi dokuz dolar seviyesi Ethereum'un önemli bir, e, direnci şu an itibariyle. Şimdi geçen haftaki önemli olaylara bakalım. Yani, e, piyasaya, e, boca edilen çok güzel haberler bir anda Ethereum tarafından, e, Trump tarafından, Amerika tarafından çok güzel haberler boca edildi. Onlara bakalım şimdi arkadaşlar. Bu e, kanalımızın X kanalı. E, bunu da takip edebilirsiniz. Crypto Alpha yetmiş yedi. Burada önemli grafikler ve haberler paylaşıyorum. Bunları takip edebilirsiniz. Şimdi bu haberlere bakalım. beş Mayıs'tan itibaren başladı. beş Mayıs'ta Başkan Trump çıktı, dedi ki Çin ile adil bir ticaret anlaşması yapmak istediğini söyledi. Daha sonra yine beş Mayıs'ta Michael Saylor yüz sekiz, yüz seksen nokta üç milyon dolar değerinde bin sekiz yüz doksan beş adet Bitcoin satın aldı. Daha sonra S E C'ten Hester Peirce tokenizasyonun finans piyasalarını önemli ölçüde değiştirebilecek bir teknoloji olduğunu söyledi. Daha sonra Hindistan, Amerika'dan gelen ilaçlara, çeliklere ve otomobil parçalarına sıfır gümrük vergisi uygulayacağını açıkladı. Daha sonra altı Mayıs günü İngiltere ve Hindistan yeni serbest ticaret anlaşması duyurdu. Hindistan, Amerika ile ticaret görüşmelerinin son derece iyi gittiğini söyledi. Hazine Bakanı Bessent, Merkez Bankası dijital para biriminin bir zayıflık işareti olduğunu ve Fed'in böyle bir para birimi çıkarmasını desteklemeyeceğini söyledi. Şimdi bunu genelde söylüyorlar arkadaşlar. Trump da daha önce söyledi. Fakat dünya genelinde C B D C'lere bir gidiş var. Yani zaten e, bu blockchain'de bence bu C B D C'nin ön hazırlayıcısı. Yeni bir dünya düzenine doğru gidiliyor. Bunu daha büyük bir video yapabilirim. Daha geniş kapsamlı bir video yapabilirim. Bununla ilgili bir video istiyorsanız videonun altına e, yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben de çok istek olursa bununla ilgili bir video yapabilirim. Ayrıca incelememi istediğiniz altcoin'ler varsa onları da yazın. Onları da e, bir sonraki videoda bakalım. Daha sonra gene altı Mayıs'ta New Hampshire valisi eyaletin Bitcoin ve kriptoya yatırım yapmasına izin veren yasayı imzaladı. Ee, yine altı Mayıs'ta Trump Hindistan'ın A B D mallarına uygulanan tüm tarifeleri, yani tüm ek vergileri kaldırmayı kabul ettiğini söyledi. Michael Saylor Bitcoin'in piyasa değerinin iki yüz trilyon dolara ulaşacağını söyledi. E tabi bunun için bir zaman vermiyor. Yani günün birinde iki yüz trilyon dolara ulaşacak diyor. Yani bu artık on sene olur, yirmi sene olur. Zamanı belli değil. Fakat altını geçeceğini, dünyadaki en önemli varlık olacağını e, belirtiyor yani. Çünkü iki yüz trilyon dolar o, o şekilde bir para. Hindistan, Pakistan'a füze saldırısını başlattı. Yani altı Mayıs'ta Hindistan ve Pakistan arasında bir savaş başladı arkadaşlar.
Daha sonra yedi Mayıs'ta gene Hazine Bakanı Bessent, dijital varlıklar için A B D'nin birincil varış noktası olması gerektiğine inanıyoruz dedi. Bu burada Trump tarafında da aynı söylemler var. Bessent de devam ediyor. Yani Trump ve Bessent, bu cumhuriyetçiler, e, kriptolara çok önem verdiklerini söylüyorlar. Evet, ben de az önce söylediğim gibi bence bu C B D C'lerden dolayı. Hazine Bakanı Bessent, dijital varlıklar A B D dolarının kullanımını arttıracak önemli bir inovasyon kaynağıdır dedi. Daha sonra gene yedi Mayıs F E D faiz oranlarını değiştirmedi ve yüzde dört nokta yirmi beş, yüzde dört buçuk aralığında sabit tuttu. Ee, ve, e, Powell şöyle dedi, daha yüksek işsizlik ve daha yüksek enflasyon riskleri arttı dedi. Ve daha sonra yine şöyle bir açıklama yaptı. Enflasyon önemli ölçüde düştü dedi. Ee, Powell yedi Mayıs tarihinde. Daha sonra Ethereum Pectra yükseltmesi mainnet'te faaliyete başladı. yedi Mayıs tarihinde zaten Ethereum'un hareketlenmesi bu Pectra yükseltmesiyle başladı. Pectra çok önemli bir yükseltme Ethereum için. Ee, çok önemli bir yükseltme. Dolayısıyla bir güç kazandı Ethereum burada. Daha sonra sekiz Mayıs tarihinde Arizona valisi Bitcoin Rezerv Fonu kurulmasını öngören yasayı resmen imzaladı. Ee, daha sonra gene sekiz Mayıs Trump Birleşik Krallık ile yeni ticaret anlaşmasını resmen duyurdu. Bu da piyasalara çok güzel, e, etki etti. Ee, Başkan Trump şimdi gidip hisse senedi satın alsanız iyi olur dedi ve borsa piyasasının şimdi de şimdi gerçekten yükseleceğini söyledi. Yani sekiz Mayıs'ta dedi ki artık, e, rally yapacak piyasalar dedi Trump. Gidin hisse senedi alın dedi. Çok ilginç, ilk defa yani bir başkan bunu söyledi. Daha sonra sekiz Mayıs gene A B D Federal Düzenleyicisi düzenlenen bankaların kripto para alıp satabileceğini ve saklayabileceğini söyledi. Bankaların, e, kripto alıp satmasında, saklamasında yolları açıldı arkadaşlar. Bu da çok önemli. Çok çok önemli bir gelişmeydi. Çok büyük bir haberdi bu. Eski Celsius C E O'su Alex Mashinsky kripto dolan-, dolandırıcılığı nedeniyle on iki yıl hapis cezasına çarptırıldı sekiz Mayıs'ta. Biliyorsunuz en büyük bu cezaya çarptırılanlardan biri Sam Bankman, F T X'in sahibiydi. İkincisi C Z, Binance'in sahibiydi. Yani C Z çok fazla yatmadı, bir miktar, bir biraz yattı. Para karşılığında dışarı çıktı. Ve Alex Mashinsky geçen sezonlarda çok ünlüydü. Bayağı röportajlar falan yapılıyordu. on iki yıl hapis cezası almış. Daha sonra bir haber yine on bir Mayıs. Beyaz Saray, Çin'in A B D ile müzakerelere girmek ve ticari ilişkileri yeniden dengelemek konusunda çok istekli olduğunu söyledi.
Ve Beyaz Saray bu hafta daha fazla ticaret anlaşmasının açıklanabileceğini söyledi. Yani bu hafta içerisinde yeni anlaşmalar imzalanabilir dediler. Ve dün akşam, dün gece artık sabaha doğru Çin ile bir mütabakata varmışlar. Belirli bir süre ek vergilerde bir indirim sağlamış Amerika. Çin'le anlaşmışlar. Bu da piyasalara dün güzel etki etti. Fakat bugün piyasalar bir miktar düşüş halinde. Evet arkadaşlar, bir de bu haftaki önemli ekonomik takvimdeki önemli olaylara bakalım. Ee, neler var? on üç Mayıs Salı günü enflasyon oranı gelecek. Ee, en önemli haber bu zaten. Artık en son yüzde iki nokta dörde düşmüştü. Ee, ve artık yani iki nokta ikiler, onların yani iki nokta iki seviyelerinde gelebilir bence. Çünkü Truflation'a baktığımda Mayıs ayını çok düşük bir seviyede kapatmıştı. Beklenti yine yüzde iki nokta dört bekleniyor. Fakat bence daha da aşağıda gelmesi olağan, yani yüzde iki nokta iki falan gelebilir diye düşünüyorum. on üç Mayıs önemli bir tarih arkadaşlar. Ee, enflasyon oranı gelecek çünkü ondan dolayı. Daha sonra Perşembe günü, e, P P I verisi gelecek. E, on altı Mayıs Cuma ne var? E, İnşaatla ilgili, e, e, veriler gelecek. Evet, bu haftanın en önemli olayı Amerika enflasyon oranı gelecek arkadaşlar. Yarın bunu da izlemenizi öneririm. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.